Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Güzeller güzeli Ayça Ayşe'nin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun yeni ve güzel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımları bir araya yeni videolar hazırlar sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için e, kanalıma destek olmaya, abone olmayı, yorumlar. bu gündə sabahı tutmayın ana ozəl qızıntılarla görüşməkləyə görək çəkəlim kanalıma izləmədin qalan